Arkadaşlar şişe çevirmece aynı bunun gibi. Evet, bunun gibi. Hadi videomuzu geçelim. Herkes kapak durdurmaya çalışacak. Ee, arkadaşlar ilk ben atıyorum. Sıra sıra sıra. Ee, ilk ben, iki Utku, üç Yiğit atacak. İlk ben atıyorum. Durmadı. Şimdi Utku'da arkadaşlar. Olmadı. Düz durdurmayı değil, kapak durdurmaya çalışıyoruz. Kapak durdurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de. Ah be, tam duruyordu be. Şu şansa bak ya. Ha. Utku.
Ya.
Durmadı. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım anlamıyor. Kapak kapak durdur diyorum, düz atıyorlar hala. Olmuyor ya. Bu, bu video net krizi getireceğiz. Kapak atana kadar buradayız arkadaşlar. Olmuyor. Zor. Olmadı. Şimdi arkadaşlar oturarak yapacağız arkadaşlar. Atıyorum. Olmadı. Utku sen de. Evet, Utku çok karizma. Olmadı. Şimdi ilk sıra. Ve durmadı. Şimdi ben de sıra arkadaşlar. Atamadım arkadaşlar. Bir daha atayım. İzin veriyor musunuz?
Veriyorum. Veriyorum.
Olmuyor ya. Utku sen de. Evet arkadaşlar, krizi geçirmece. Durmadı. Durmadı. Şey atmayı bilmiyorlar arkadaşlar bunlar. Şimdi ben de. Ya da görevimi değiştirsek arkadaşlar bak. Kapak durdurmak çok zor arkadaşlar bak. İstediğim kadar yapayım. Olmadı. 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 Oldu lan. Ha, evet arkadaşlar, görevi değiştirmiyoruz. Devam.
Miraç bir puan. Miraç bir puan aldı. Şimdi
üç puan da biter arkadaşlar. Ee, bir, ben birim.
çok uzak.
Utku sıfır, Yiğit sıfır. Aslında ben bir olmayayım ya. üçte biter.
Çünkü anlattım.
Çünkü ben çok fazla attım. Evet. Nereye atıyorum? Atamadı. Ben de.
Ben bir şey sor.
Olmuyor. Duruyordu, çok az kalmıştı. Yiğit. Durmadı.
Düz durmaya yakın. Sen niye düz durmaya çalışıyorsun?
Durmadı.
Tekrar.
Durmadı.
Olmuyor ya. Şişe bozuk.
Evet, yine durmadı.
Özel totemini yaptı.
Atamadı. Atamadı. Atamadım. Çok zor. Durmadı.
İkisini de yakın da ya.
Durmadı.
Dur dur.
Durmadı. Evet, yine durmuyor arkadaşlar. Ne oluyor bize?
Çıldıracağız ya.
Yiğit öyle atış yok. Böyle ben de atarım. Böyle atmayalım lütfen. Bir de atabilir miyim arkadaşlar?
Atarız. At.
Arkadaşlarım çok iyi arkadaşlar ya. Soğukkanlı olduğunu göster. Oo, uf, ne soğukkanlar bunlar ya. Karizma.
Bir daha atmasına izin veriyoruz.
Yine olmadı. Ee, yeniden atabilir miyim?
Bir daha atmasına izin Atabiliriz. At at.
Atıyorum.
Evet.
Olmadı. Biraz siz atın.
Gözüm kapalı.
Olmadı. Oh, olmadı.
Gözüm kapalı.
Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. İşte burada. Reklam yapmıyoruz. Evet. Hadi bismillah. Yeniden atabilir miyim?
Hayır.
Buna boşa soğukkanlı dedik arkadaşlar biz ya. Evet arkadaşlar, kaza yaşandı. Yiğit bak, böyle atış yok. Çevireceksin. Bak bunun gibi. Böyle çevireceğim. Deneme deneme attım. Uzatacağım.
Dur.
Zor.
Benim şişemi kıramadım. Şişe patladı.
Olmadı. Ben de.
Bunları
Yeniden atabilir miyim?
atabilirsin.
Yok, ben çok attım ya da. Utku yeniden atsın mı? Hadi Utku yeniden at.
Az.
Yeniden at. Ben çok attım, Utku da atsın. Utku hadi bir daha at. Ben çok fazla attım.
Yok.
Hepimiz eşitleyelim. Ben üç defa sizin hakkınızı aldım.
Tamam.
Yiğit de üç defa atsın. Sonra normal tekrar tekrar.
Ben hepsini gözüm kapalı attım.
Ee, challenge gözü kapalı değil ki.
Ben biliyorum.
Kapak durdurmak.
İşte ben canım istiyorum.
İki.
Düz durdurmaya çalışıyorum.
Bu da son. Üç.
Üç.
Bitti. Şimdi bende. Herkes teker teker atıyor artık.
Düz durup.
Olmadı.
Olmadı Icardi.
Hadi Yiğit sen de. Yiğit, amacımız kapak durdurmak.
Hadi. Ah be.
Ya Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulullah.
Yarına kadar durmayacak ya.
Durmaz. Ya düz değil, kapak duracaksın Allah aşkına, şuna bak ya. Düz duruyor.
Ya.
Al Yiğit sen de.
Ben bunu yarım saat.
Durmadı. Evet arkadaşlar, arkadaşıma devrettim. Hazırlanıyorum. Evet, atıyorum. İnşallah kapak durar. Hadi bismillah.
Olmadı.
Boşunaymış. Utku'da. Böyle atma şeklim var. Bak böyle böyle. Bu şekilde. Düz durmuyor ama bak.
Ben yapamıyorum.
Oğlum bak, durabilir. Durabilir. Durmuyor. E duracak. Şş, bak şimdi durdu. Şimdi ama durmuyor. Durmuyor. Al Yiğit. At.
At.
Evet arkadaşlar, atıyorum. Olmadı.
Ben de. Hop. Allah'ım. Sana geliyorum. Ya Rabbim.
Evet.
Evet atıyorum. Durmuyor ya Rabbi Resulallah ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Utku tutsun biraz kamerayı.
Tamam.
Sonra da videoyu kapatıyoruz. Herkesin beşer beşer hakkı olsun arkadaşlar. İlk önce ben de.
Durdu. <laughs>
Böyle deyince mi duruyor bu ya?
Durdu arkadaşlar.
Bir. Beş hakkım var.
Durmadı.
iki durmadı.
Durmadı.
üç durmadı.
Dört.
dört durmadı.
Durmadı.
beş durmadı.
Beş durmadı.
beşte bir yaptım. Al yeterli.
Ben dedim mi? Gittim sonra. Atamadı. Atamadı.
ikide sıfır. üçte sıfır.
Atamadı.
Amacımız dövüş durdurmak değil Yiğit.
Atamadı.
Olmadı. Şimdi Utku'da sıra.
Kameraya başka biri tutabilir mi?
Ben tutarım.
Bismillah.
Olmadı. birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır. Şimdi ben atıyorum.
Dörtte sıfır.
Ha dörtte sıfır. <laughs> Kafam karıştı.
Su attım da.
Bu son.
O düz durur. Ay kapak.
Düz duruyordu ama olmadı. Şimdi ben son beş kere atıyorum.
Kapak.
Sonra da video bitiyor arkadaşlar. bir durmadı.
Zaten sen kazandın. İki.
iki durmadı.
Üç durdu.
üç durmadı. Kapak durdurmaya çalışıyoruz ya.
Hı.
dört durmadı.
Düz durunca yarım puan sayılır.
beşi de sizin için atıyorum.
Bir.
Durmadı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün çok fazla video attık. Yarın hangi video atayım, hangi şeyi yazayım yoruma yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Verin. Evet arkadaşlar, şeyimizi burada uğurluyoruz. Evet, Allah rahmet eylesin.